Benim böyle bir röportajımı hatırlıyor musun?
Alkolik bir babanın kızı olmanın en zor tarafı ne?
Her şey zor Ebru. Çok zor, zor.
Annen ne dedi biliyor musun anneliğinle ilgili?
Ne dedi? Ne diyorsun? Gitmedim Ebru hastaneye. Babam o gece vefat etti.
Merhaba anne. Öncelikle seni çok seviyorum ve çok geç olmadan seninle gurur duyduğumu söylemek istedim.
Perişan oldum. Neyin peşindesin Ebru? Neyi arıyorsun? Eksik olan bir şey var, onu arıyorsun. Ne o?